Sil baştan sevmek gerek bazen, her şeyi unutmak.
Son defa görsem seni, kaybolsam yüzünde. Son defa benim olsan, uyansam yanında.
Sigaramın dumanına sarsam, saklasam seni. Gitme gitme gittin yollardan.
Martılar ağlardı çöplüklerde, biz seninle gülüşürdük. Şehirlere bombalar.
Yüreğime kazdım senin adını, ben almadım alan alsın tadını. Terk eyledim çok sevdiğim kadını, yüzlerini bile bile.
Sen de git yar, sen de bırak, sen de unut beni. Ha, yeşermez bahçem, kapanmaz yaram.
Hayır, bu parçayı nasıl sardım herhangi bir fikrim yok. Ama nakaratı on numara, bak şimdi. Gider mi insan çok seviyorken, şimdi dur demem nasıl olsa bir gün anlar. Beni anlar.
Ay kiri yollarına da boylarına maşallah. Bizim evde gelin yok da sen olursun inşallah.
Bu yürek ilk defa bugün kırılmıyor. Ben unuttum desem de yerin hala dolmuyor.
Benimle uçmak ister misin bu gece? Yükseklerde olmaktan
İşte gidiyorum bir şey demeden, arkamı dönmeden, şikayet etmeden. Yanlış mı söylüyorum bilmiyorum. Neyse o işte. Gidiyorum.
Kafası kendinden bile güzel bu gece. İçmiş içmiş salına.
Sevgi anlaşmak değildir, nedensiz de sevilir. Bazen küçük bir an için ömür bile verilir.
Kendim için seçecek bir şarkım olsa o da Ahmet Kaya'dan olurdu. Buna eminim.
Dokunsan donacağım. İçimde intihar korkusu var. Bir gülsen ağlayacağım.
Bekle dedi gitti, ben beklemedim. O da gelmedi ya. Ölüm gibi bir şey oldu ama ama kimse ölmedi. Doğru, kimse ölmedi. Sadece duygular gitti.
Vay delikanlı gönlüm vay, sen bu kurşunu yine mi yedin? Hani aşk bize gurbetti, yine mi sevdin? Vay delikanlı gönlüm vay, sen bu kurşunu yine mi yedin? Hani
Kendin için bir şarkı seç, sessizce çal benim için. Bunu söylerken bile iğrencim her zaman için. Teşekkürler. Aşk ile kalın. Kötü pişmanlıktır.
Diyarbakır ortasında bulmuşum. Ben kuşun sesini nerede olsa tanırım.